Pervazlarda çok basit işçilik. Aynı şekilde kasalarda, pervazlarda aradaki boşluklara bakın. Evet. Şuradan şöyle kademeye bakın. Sıfıra sıfır değil. Evet, aradaki boşluklar. İşçilik çok kötü.
Bir kocaman var. Yaşlı bir adam değil mi?
Evet, aradaki kıvalli olan pervazların açıklıkları, üstü açıklık çok fazla.
Yok yok, ben bunları bak, ha bunları ben hep kendim yaptım bak.
Altta kapanıyor. Abi yani köşelerde, merkezlerdeki gerçekten işçilik çok kötü. Hep basıp geçmişler ya.
Bak ha bunları ben hepsi ben çektim. Hep ben çektim yaptım. Ben yaptım.
Ama bak bunun bunun boyaları abi çok dalgalı. Bak boyasın bunun bunun boyası da kaliteli değil.
Dalgalı.
Boyacı da çok iyi değil yani.
Değil. Değil değil.
Baksana çok çok dalga var ya. Bak dalgalanmalara bak.
Bu ha bu, ha bu diyeyim. Ha bu proje diyeyim ki.
Az bir dakika. Bak şu şu az bir dakika abi.
Bizim e, Kerim abi
Şu stropiyer bak, ek yerlere. Abi ince işçilik. Şimdi bu nihai bitmiş hali mi boyanın, tamam mı?
şu anda bitmiş hali bu.
Bitmiş hali. Nasıl bu şekilde teslim edecek?
E, değil adamlar abi.
Şu, şu üzerlerinde mesela şu pervazların üzerinde bunların tamiratını yapacak.
Bunlar yapılacak.
Böyle teslim etmez.
Bunlar yapılacak.
Yani mecbur yapacak bunları.
Bunlar yapılacak. Görüyorsun arada arada açıyı var az.
Yani
Şuradaki şey açıyı bak, yukarıdaki açıyı.
işçilik aynı. Abi şuralara ne olacak? Buralara yani ya renginde silikon, çekomastik bir şey besbelli mi yapacaklar? Hep kasalar, pervazlar.
Bunlara e, hiç zannetmiyorum abi, hiç zannetmiyorum.
Abi bu şekilde teslim edilmez ki daire.
Hiç zannetmiyorum, öyle bırakacaklar onlar bence. Adam buraya uğram...
Abi boyası gerçekten kalitesiz ya. Ya işçilik zaten buraya kadar süpürgelik kurtarmamış.
Ya gel bak burada.
Şu süpürgeliğin kurtarmayan dipleri müpleri hep şey. Abi şu şekilde şöyle parke mi kesiliyor? Abi ne Allah aşkına bu ne ya? Ya bunun parkecisi nasıl bir şey ya?
Ya bu da. Bunlar da usta da.
Şuraya bak arkadaş. Hayda bunu kırk beş bile doğru düz kesememiş. Bunu hiç kırk beş kesmemiş. Olduğu gibi bırakmış ya.
Bu kısa gelmiş buraya, erinmiştir.
Hiç erinmiş daha da şey malzeme kesmemiş. Ama binada çok çaplık var ya. Boşluklar çok var. Hiç değilse şuralara yani mastikle bir şeyle çekse, hiç değilse bıraksa.
Var var.
Abi böyle daire teslim edilmez.
Var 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 var.
Yani boyalar arasında ton farkı var ya. Ama şu şeyi görebiliyorsun değil mi? Boyada çok böyle alaboz alaboz şeyler var. Bak fark edebiliyorsun değil mi? Bak boyada fırçadan mı, boya kalitesinden mi, boyada bir şey var.
Şey,
Ee, böyle bir desen, e, dalga bir şey bayağı var.
buranın
Bak. Abi bunlar nasıl köşebent kullanmış? Bu köşeler ne? Hiç doksan değil ya bunlar. He?
abi şey çalışmak bunlar ya. Bardavat çalışmak.
Ben sana kusur, kusur mu oldu? Bak.
Ya yok kusur. Böyle işçilik, böyle işçilik olmaz ya. Ya bu, şunları şu şekilde böyle teslim edecek. Şimdi şurayı ne yapacak? Buraya süpürgelik bir şey illaki çakar ya.
Buraya yağmurundan yatırıyorlar onu.
E tamam, ondan aynen yatıracaklar. Bu şekilde olmaz. Zaten bitmemiş tamamen de. Ne bileyim abi ya.
Bir buraya gelin.
Ya bunlar hep elden geçecek ya. Ya bak şu da çok acayip. Şu çelik kapıların zaten boyu standart, tamam mı? Duvarcı ördüğü zaman şimdi bunun pervazı daha kurtarmamış çelik kapının. Baksana az üstündeki boşluğa. Komple dolacak.
Ben hep şey doldurdum.
Çatlama vesaire yapacak.
Ben hep doldurdum.
Ama ayarlayabilirsin şimdi bunu. Şunlar iki metre şeyde oluyor. Çelik kapılar sabit oluyor. Yani kasa pervazıyla birlikte iki on falan rahat kurtarıyor da.
Ya ben sana bir söyleyeyim.
Baya bunlar bak iki otuz, iki, iki yirmi, iki yirmi iki falan. Hatta ben sana bir söyleyeyim mi? Bak iki yüz yirmi beş falan net boşluk bırakmışlar aşağı yukarı. Kirişin altı iki otuz. Bayağı bir şey olmuş. Ne olacak? Bura kalacak mı böyle şimdi?
Kalır orası ne olacak?
Haydi burası neyse de bu ne burası böyle?
Kalacak abi kalacak. Buraya adam yapmaz.
Sen kendin yaparsın bunları, dolaşırsın.
Ben kendim yaptım zaten. Ya ben o boyamaya da aldım.
<laughs> Bu abi mec- mecbur yapacağız.
Boyamaya da aldım.
Ne yapacağız? Ben sana bir söyleyeyim mi?
Ama şeyden de istedim ben. Balkonun boyasından da istedim.
Doğru, dış cephe boyası. Ben sana bir söyleyeyim mi?
He abi.
Ben böyle şeylere gördüğüm zaman var ya, ben o evde oturamam. Kafayı yerim yani, sana öyle söyleyeyim.
Ben bir kova, ha bak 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 bak. Ben bir kova
Abi Allah aşkına bu nasıl bir eşik yapıştırma ya?
bir kova aldım ben. Geldim yapayım.
Ya bu nasıl bir eşik yapıştırma ya?
İstanbul.
Evet, bu da böyle bir videoydu. Ben kimsenin işini kötülemiyorum veya kimsenin işine çok iyi demiyorum. Daire gezerken bir abimle birlikte karşılaştığım manzaraları sizler için çekmeye çalıştım. Ee, ince işlerde görevli olan e, şantiye şefleri veya ev alacak arkadaşlar e, bu videodaki detaylara baksınlar. Kendi evlerinde de emin olun e, bu işçilik hatalarının eksikliklerinin birçoğunu görecekler. Ona göre karar verin. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.